Beyaz kediyi almışlar. Allah bin türlü belanızı versin. Zaten kara kedi 3 aydır çatıda. Ağzına su, tövbe estağfurullah. Ne kadar bir insan kahpe olamaz bu kadar ya. Ya bu kediyi içeri alıp da ne öğreniyorsun? Ne öğreniyorsun? Hani eline ne geçiyor? Ha? Elmas mı geçiyor? Altın mı geçiyor? Ne geçiyor ya? Köşedeki bina mı aldı acaba? Polis çağıracağım şimdi. Başka yolu yok. Bu kaydı da dinleteceğim. Gel. Pis, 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 pis. Ağzına sıçtıklarım. Allah bin türlü belanızı versin. Beyaz kedi. Bu arkadaki bina kimin binası? Opet'in orada mı? Ya çık kedi, bir ayağımın altından bir çıkar mısın kuzum? Birinin çatısında ama yeni Azmiye gelin. Ya Durmuş gelin. Rabia Gil aldıysa Durmuş gelin çatıdadır. Durmuş Macit, Erdal Macit. Halil'in kızları aldıysa o çatıdadır. Çatıda hayvan ya. İki